Nasıl söylerim öldüğünü nasıl? Elinde beyaz tebeşir. Geçmiş durmuş tahta başında Atatürk'ün.
Elbette bugün e, çok üzgünüz. Bugün dünyada yaşayan bütün Türklerin lideri, mazlum milletlerin lideri rahmete gitti. Mustafa Kemal Atatürk'ten söz ediyorum. Mustafa Kemal Atatürk gerçekten hem Türk dünyasının hem mazlum milletlerin lideriydi. Onu kaybetmekle dünya çok şey kaybetti. Çünkü hem Türk milletine gösterdiği hedefler vardı, hem mazlum milletlere gösterdiği hedefler vardı, hem dünyanın o saygın milletlerine barış içinde yaşamanın önemini anlatmıştı. Atatürk'ü anlamak için etrafımızdaki devletlerin içinde bulundukları duruma bakmak yeterlidir. Gerçekten Atatürk'e minnettarız. Yaptıklarıyla, gösterdiği hedefle, kurduğu cumhuriyetle bize çok şeyler verdi. Allah rahmet etsin. Türk milletinin başı sağ olsun.